Evet, bir gün daha başladı. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bir gün daha başladı. Yolculuk güzergahını bir tanıyalım görsel olarak. Evet, sağ tarafımızda bir dürümcü var. Sol tarafımızda bir okul. Doğanın yeşillikleri var burada. Burası bakir bir yer. Tek tek evler vardır ama daha çok bahçeler var. Bahçeler var. Veyahut da tarlalar var. Onun için burası çok doğal bir ortam. Umut edelim kirletmesinler. Buraları da başka bir alana çevirmesinler. Ama yavaş yavaş başlamış zaten. Konut edinme olayı başlamış. Şu karşımızda göl var. Çekmece Gölü. Uzaktan bakınca mis gibi gözüküyor. İşte doğanın şu anda yeşilliklerini görüyoruz. Her yer yeşillik. Her yer yeşillik. Belki de nefes almamız için gereken olan yeşilliklerin çok az var burada, çok azı var. Daha da fazlası olması gerekiyor. Hayat başladığı yerde biter derler ya, başladığı yerde biter. Ama maalesef evren ve çevre başladığı yerde bitmiyor. Evren ve çevre bakir bir şekilde başladı. Ama şimdi biz o doğanın bütün dengelerini bozuyoruz. Doğa da bizi dengelerini bozduğumuz için zaman zaman cezalandırıyor. Zaman zaman cezalandırıyor. Onun için doğayı korumak lazım, korumak lazım. İnsan yaşamı için gerekli olan doğayı korumak lazım, korumak. Burası bir köy yolu, burası köy yolu. Onun için sakindi, trafik fazla yoktur. Trafik fazla yoktur. Bu yolu kullanıyorum ben. Uzun zamandan beri kullanıyorum. Bir zamanlar çok daha sakindi ama şimdi burayı her gün biraz daha birileri keşfediyor. Biraz daha trafik akışı şeydi. Ama yine de normal caddelerden çok çok sakin, çok çok sakin. İnsanı yormuyor, insanı yormuyor. Yani hem doğayı seyrediyorsun hem trafik akışı rahat, insanı yormuyor. Umut edelim de hayat da böyle olsun. Hayat da bizi yormasın. İnsanlar birbirlerini yormasın. Huzur içinde yaşasınlar, huzur içinde yaşasınlar. Ama nedense, nedense herkes bir kargaşanın, bir kaosun içinde. Yani tıpkı rüzgarın poyraza dönüşü gibi yaşıyoruz. Rüzgarın poyraza, suyun sele dönüştüğü gibi yaşıyoruz. Herkes birbiriyle kavgalı bir dünya kurmaya çalışıyor. Herkes birbirinin sırtından hançerlemek istiyor.
Küçük hesaplar yaparak insanlar hayatı yaşanmaz hale geliyor. Oysa yaşam zaten çok da bir uzun süreli bir şey değildir. Yaşam zaten sürelidir. Bize sunulanı ise çok az kısmı, bize sunulanı ise çok az kısmı. Çünkü biz zaten başlangıcından sonuna kadar olan hayatın en fazla dörtte birini yaşıyoruz, dörtte birini yaşıyoruz. Diğer zaman sadece kayıp olmasa da akıp giden ama bizim kontrolümüz dışında olan şeyler. Yani doğ, büyü, oku oku, iş bul, çalış ve derken yaşam gelir ellili yaşlara. Dönüp geriye bakarsın, kendin için hiçbir şey yapmamışsın yani. Sadece oyalanmışsın hayatla, oyalanmışsın. Biraz da işin içine mülk edinme sevdası girmişse o zaman tamamen zaten yok olmuşsun. Sonra kendine dönüp baktığında, kendine dönüp baktığında işte bak bu doğanın bu güzelliklerini gördüğümüzde biz de kendimize o güzellikleri görmek istiyoruz. Ama ne yazık ki geriye insan bedeninde bile sağlıklı bir yaşam kalmamış oluyor. Kalmamış olur. Sonra da o yaşamı sürdürebilmek için doktorlara gitmek zorunda kalıyoruz. Oysa tüm yaşamı kademeli kademeli olarak kendimiz için yaşamayı becersek ne kimseyle kavga edeceğiz, ne de kendimizle, ne de bu doğanın güzel dengesini bozacağız. Her şey daha da güzel olacak, daha da güzel uyum içinde yaşayacağız. Bir çiçeğin severek açtığını göreceğiz. Bir ağacın meyvesini rahat verdiğini göreceğiz. Suyun yalın ve sade aktığını göreceğiz. Rüzgar belki de akışını değiştirecek, bizi yormayacak. Güneş yeteri kadar ısıtacak, yani yakmayacak. Ama doğanın dengesi bozulduğu için mevsimler de birbirine karıştı. Biz ne baharı ne de kışı doğru dürüst yaşayamıyoruz. Ya bahar fazla geliyor ya kış eksik kalıyor. Kar bile yağmıyor çoğu zaman, kar bile yağmıyor. Oysa yaşamın içinde olması gereken kar hem havadaki kirliliği temizler hem doğadaki su olaylarını zenginleştirir. Ama maalesef kar bile yağmıyor, yağmıyor. Çünkü bu savaşlar, savaşlar, teknolojik denemeler aynı zamanda doğanın, dünyanın tabakasını bozdu, ozon tabakasını bozdu ve güneşin yansımaları da farklı oldu yani. O yüzden mevsimler birbirine karıştı. Şimdi burada ayçiçek, ayçiçekleri var. İnsanlar Anadolu'da buna güne bakan derler. Güne bakan, güne bakan. Çünkü o her zaman yüzü doğuya, güneşin doğduğu bölgeye bakar. Hangi tarlada bakarsanız bakın, güneş nereden doğuyorsa onlar oraya bakar.
Düşünebiliyor musun? Bir bitki, bir bitki kendi dengesini hiç bozmuyor. Kendi dengesini hiç bozmuyor. Yani doğudan batıya dönmüyor. Doğudan batıya dönmüyor. Ama biz insanlar her tarafa dönüyoruz. Her karaktere bürünüyoruz. Yalın ve sade olmaktan çıkıyor, çıkıp kendi iç hesaplarımızı yapıyoruz. Oysa sadece biraz eğlenmek, biraz gülmek, biraz da sevmek gerekiyor. Hayatı güzel yaşamak için. Sağlık için de hayatın yüzde altmışı sağlıkta da moraldir yani. Sağlıkta da moraldir yüzde altmışı. Sağlıklı beslenmek, stresten uzak durmak insanı daha da sağlıklı yapar. Daha da sağlıklı yapar. Ama geriye kalan yüzde kırklık diliminde işte çevre faktörü, değişik şeyler bizi hasta edebilir. Ama yüzde altmışı biz kendi kendimizi hasta ediyoruz. Veyahut da insanlar bizi hasta ediyor. Onun için biz ne yapalım? İnsanlarla güzel geçinelim, güzel geçinelim. Hatta bazen içimizde kötüler varsa ben kötülerden ziyade şartların kötü olduğuna inanıyorum. İnsanların kötü olamayacağını düşünüyorum. Ama kötülerden ziyade şartların kötü olduğuna inanıyorum. Ama bir şeye daha inanıyorum, bir şeye daha inanıyorum. İnsanların içine sevgiyi sonradan ekemezsin. Sonradan ekemezsin. Ama insanları, insanları eğitip topluma entegre edebilirsin. Topluma entegre edebilirsin. Mesela son yıllarda Down sendromu çocukları, hatta buna benzer hiperaktif çocukları eğiterek topluma entegre etmeye başladılar. Bunu da doğal yöntemlerle yaptılar. İşte at binmek, müzik yapmak, resim yapmak, buna benzer şeyler. Demek ki evren bize birçok şey sunuyor. Evren bize birçok şey sunuyor. Onu iyi kullanmak gerekiyor. Onu iyi kullanmak gerekiyor. İyi kullandığımız zaman birçok yanlışı da düzeltebiliyoruz, düzeltebiliyoruz. Evet, burası benim yol güzergahım, yol güzergahım. Ben burayı her gün sabahları kullanıyorum. Genelde yüzde doksan dokuz bu bölgeyi kullanıyorum. Akşamları da kullanıyorum. Küçük bir ayrıntılarla akşamları da kullanıyorum. Dediğim gibi burası bir zamanlar çok sakindi. Yani bazen gece karanlığa kaldığında başına bir şey gelse yardım isteyeceğin kimse yoktu yani. Halen öyle yani. Halen öyle. Ama şimdi biraz daha hareketlendi. En azından arabalar geçiyor. Burada kalırsan belki on dakikada beş dakikada bir araba geçmiş olur. Sen de ondan yardım isteyebilirsin. Umut edelim kimse zaten çaresiz kalmasın. Yardıma da muhtaç olmasın. Kendine yetecek kadar ömür, kendine yetecek kadar hayatı ve ekonomisi olsun. Kendine yetecek kadar ömrü, kendine yetecek kadar hayatı ve ekonomisi olsun.
Giderken sadece bedenimizin kapladığı kadar toprağa gömüyorlar bizi. Bedenimizin kapladığı kadar toprağa gömüyorlar. Zaten bir süre sonra da kemiklerin zaten orada artık küçücük bir alana sıkışıp kalıyor. Demek ki bedenimiz bile artık orada eriyip gidiyor. Onun için dünya malı için, Anadolu'da bir tabiri var. Dünya malı için kavgalara hiç gerek yok. Dünya malı için kavgalara hiç gerek yok. Ama sosyal devletin olmadığı ülkelerde, sosyal devletin olmadığı ülkelerde insanlar aile aidiyeti nedeniyle çocuğuna, eşine, yakınlarına bir şey bırakmak, onların rahat etmesini sağlamak için mal